Bunlar kafeler dediğimiz yer burası.
Selamünaleyküm.
O daha devam ediyor.
Tabii tabii üst kata, üst kata falan çıkacaklar.
Bir kat daha mı atılacak?
İki kat veya efendim Hasan abi. Ya onların şeyi şu, yani biz diyor Süleymaniye Camisi'ni kapatmıyoruz diyor. Ee, sadece önündeki kubbeleri çok fazla önemsemiyorlar. Ama karşı taraftan karşıya kadar veya farklı bir yerden baktığınız bir de şeyde tarihte de veya bölgelerde de burası üç nolu tepe geçtiği için buraya bir şey yapamazsınız. Yedi tepeden diğer burası. Çünkü Süleymaniye'nin üç nolu tepesi. O
Çatısından şey mi olacak? Yani çatıdan bir son çatı katı da yükselmiş olacak.
Aynen.
Yani.
Ben bir ara şeyde de
Tabii bir buçuk kat oluyor.
Bir buçuk kat daha çıkacak. Eskiden bu zemine miydi acaba?
Aynen.
O fotoğrafı da gördüm. Bak şu kafelerin şu çatı katı bile yıkılması lazım.
Abi zaten şu anda buralara yıkım kararı çıktı. Yani e, şeyle alakalı, kafelerle alakalı yıkım kararı çıktı. Burası restorasyon bölgesi bölgesi olduğu için buraların yıkım kararı çıktı. Ama ne zaman yapılıyor? İşte burada şeyler vardı ya, Hüsnü Alalar falan.
Evet. Hadi gel yıkalım şu Süleymaniye'yi desen iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Ancak hadi yapalım geri şunu desen bir Sinan bir de Süleyman gerek. Bu dizelerle başlamak istedik sözlere. Aslında sevgili İstanbullular, sizlere Süleymaniye'de bir bayram sabahı sonrasında ya da bir cuma sonrasında dostlar meclisinden, güzel bir sohbet ortamından, güzel bir manevi iklimden seslenmek isterdik. Ancak Süleymaniye'nin ruhuna, İstanbul'un ruhuna bir ok gibi saplanan acı bir gerçekle seslenmek istiyoruz. Burada Süleymaniye'nin hemen önünde yapılan, günlerdir de İstanbul'da tartışma konusu olan bir inşaatla ilgili bir açıklama yapma için toplandık. Öncesinde konu nedir diye kendi gözlerimizle bir inceleme yapmak istedik. Bizim gördüğümüz tablo Süleymaniye'nin ruhuna inciten, bizim gördüğümüz tablo İstanbul'un manevi ruhunu, İstanbul'un tarihi ruhunu inciten bir tablo. Biz hiçbir şahsı, hiçbir grubu hedef alarak siyaset yapmıyoruz ya da açıklama yapmıyoruz. Gerçeklikler neyse onun üzerinden siyaset yapmak istiyoruz. Bizim için İstanbul'da asıl olan İstanbul'un ne kazandığıdır ya da İstanbul'un ne kaybettiğidir. Burada gördüğümüz tabloda İstanbul ruhunu kaybediyor. Tarihin emaneti olan, tarihin bize emaneti olan bu güzel şehir dokusunu, ruhunu, güzelliğini kaybediyor. Ben bu inşaatı yapanlara buradan seslenmek istiyorum. Lütfen siz de gelip kendi gözlerinizle şuradan şu tabloyu bir izleyin. İstanbul için ne yaptığınızı siz de kendi gözlerinizle bir görmüş olun diyoruz. Ben bir de genel çağrıda bulunmak istiyorum. Bu olay vesilesiyle de İstanbul'un genel bir planlamaya, İstanbul'un dokusunu, ruhunu, manevi iklimini, İstanbul'un tarihin emaneti olan bu güzel şehrin bütün güzelliklerini koruyacak genel bir şehir planlamasına ihtiyacımız olduğunu da bu olay vesilesiyle de görmüş oluyoruz. Ben buradan bütün yetkililere çağrıda bulunuyorum. Lütfen İstanbul'u bütüncül bir halde ele alan bu şehir planlamasını hep beraber yapalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Pardon, bir dakika.